Bilmiyorum canım ya.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
Yıl kaçtı ya? dokuz yirmi
Orası yok.
yirmi yedi gibi geliyor ama.
yirmi dokuz Ekim. Yıl? Ee, bin dokuz yüz yirmi üç. bin dokuz yüz yirmi üç.
Onaylıyor musunuz?
Evet.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
Merhaba Bolu. Yarın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Biz de sokaklara çıktık ve sizlere Cumhuriyet'in ilanının tarihini soracağız. Bakalım ne cevaplar vereceksiniz.
Bilmiyorum canım ya. Bilmiyorum, inan ki bilmiyorum.
Tabii ki de. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
Biliyorum. Ee, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
Evet.
Biliyor. Biliyoruz ama bilmiyoruz.
Söyler misiniz lütfen?
yirmi dokuz Ekim.
Aynen.
Yıl?
yirmi dokuz Ekim.
Yıl kaçtı ya? dokuz yirmi
Orası yok.
yirmi yedi gibi geliyor ama yirmi dokuz muydu? Bilmiyorum.
Yine de teşekkür ederiz. yirmi üç ben söyleyeyim.
O çocuk bayramı değil miydi? <laughs> Ha, tamam.
Evet, yirmi dokuz Ekim.
Yıl?
Ee, bin dokuz yüz yirmi üç. bin dokuz yüz yirmi üç.
Onaylıyor musunuz?
Evet.
Biliyorum. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Hatta göynüğü de bir köyü.